Sevgili dostlar selamlar. Ben Özgür Uludağ. Bugünkü programımızda Havari Simun, diğer adıyla Yurtsever Simun'un yaşamına bakacağız. Gizemli insanları ilginç buluruz değil mi? Bugün bahsedeceğimiz isim yani yurtsever Simun tam olarak böyle bir karakterdi. Muhtemelen politikayı seven ve onun ne düşündüğünü herkesin bilmesini isteyen, bunu da bir şekilde sağlayan bir öğrenciydi. Bazen biraz öfkeli, çılgınca eylemlerde bulunan ve abartılı biri olabiliyordu. Ama İsa yine de bu adamı seçti. Simun genellikle Zilotlar olarak bilinen Yahudi mezhebiyle özdeşleştirildiği için onların kim olduklarını açıklamaya değer bir gruptur. Grubun resmi ismi ne zaman Zilotlar olarak tanındı belli değil. Kim olduklarına, hareketlerinin nasıl başladığına ve neyi temsil ettiklerine dair en ayrıntılı açıklamalar birinci yüzyılda yaşamış Yahudi Romalı tarihçi Flavius Josephus tarafından aktarılmıştır. Josephus aktarımında şöyle söylüyor. Bu adamlar diğer tüm konularda Ferisilerin fikirlerine katılıyorlar ama özgürlüğe sarsılmaz bir bağlılıkları var ve Tanrı'nın onların tek yöneticisi ve efendisi olacağını söylüyorlar. Ölümün hiçbir türlüsüne de değer vermiyorlar. Akrabalarının ve arkadaşlarının ölmesine aldırış bile etmezler. Böyle bir korku onlara herhangi bir erkeğe efendi demeye sevk edecek güçte bile değildir. Yani ölümden korkan bir grup değildi. Simun'un da bu gruptan, Zilotlardan olduğu düşünülüyor. Yani fanatik, devrim peşinde, imparatorluğa isyan içerisinde olan, silahlanma yoluna dahi giden bir gruptandı. Roma'yı şiddetli bir şekilde bozguna uğratacak bir Mesih beklentisi olan Yahudi grubundan, bu gruptan olduğu düşünülüyor. Fakat emin olacağımız en büyük şey İsa ile tanıştıktan sonra hayatının değiştiği gerçeğidir. Çünkü bu karşılaşmadan sonra hiçbiri eskisi gibi olmadı. Yurtsever Simun'un adını İncil'de sadece üç yerde görürüz. Ve bunlar da havarilerin isimlerinin listelendiği yerler. İncil bize bu havariyle ilgili çok şey anlatmasa da İncil'den sonraki bir gelenek bize Simun'un Mısır'da vaaz verdiğini ve sonrasında İsa'nın kardeşi olarak bilinen Yahuda ile birlikte ilerlediğini aktarır. Bir efsaneye göre Yahuda ilk olarak Mezopotamya'da ve sonrasında Pontus'ta vaaz etti. Oradan sonra Simun'la birlikte İran'a gittiler ve orada Matta'nın kovmuş olduğu iki büyücüyle karşılaştılar. Yurtsever ya da diğer bir ifadeyle Zilot Simun'un ölümüyle ilgili birçok kayıt mevcuttur. Ancak ölümünden yüzyıllar sonra bu kayıtlar bize ulaşmıştır ve yazılmıştır. Bu nedenle güvenilir bir kaynağa dayanarak ya da kesin bir ifadede bulunmak çok zordur. Şehit edildiği bile bazen tartışmalıdır çünkü birçok kayıt şehit olduğunu söylese de bir iki kaynak yaşlılıktan dolayı öldüğünü bile aktarmıştır.
Fakat genel kanı İran'da vaaz verdiği için şehit edildiği yönündedir. İncil'de Simun adını taşıyan birçok isimle de karşılaşırız ama geleneklere göre genel kanı İran'da vaaz verdiği için şehit edildiği yönündedir. Değerli dostlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Esenlikle kalın.